Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhane. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Şimdi kelimelerin penceresiyle, Kur'an'daki kelimelerin penceresiyle gösterdiği üsluba, anlatım biçimine, anlatım tarzına bak. Mesela örnek olarak وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ. Ay içinde bir takım safhalar, duraklar belirledik. Dolaşa dolaşa sonunda eski hurma salkımının çöpü gibi kuru, sarı, kavisli bir hale gelir. Yasin suresi otuz dokuzuncu ayetteki kel urcunil kadim, eski hurma salkımının kuru, sarı, kavisli hali gibi kelimesine bak. Ne kadar latif, güzel, hoş, tatlı bir üslubu, bir anlatım tarzını, biçimini gösteriyor. Şöyle ki, kamerin, ayın bir menzili, bir yeri, yörüngesi var ki, Süreyya yıldızlarının dairesidir. Yedi yıldızdan oluşan karşılıklı ikişer halde bulunup gerdanlığa benzeyen yıldızlar kümesinin, ülker yıldızlarının dairesidir, sahasıdır, alanıdır. Kameri, ayı hilal vaktinde hurmanın eskimiş beyaz bir dalına teşbih eder, benzetir. Şu teşbihle, şu benzetmeyle semanın, gökyüzünün yeşil perdesi arkasında güya sanki bir ağaç bulunuyor ki, beyaz, sivri, nurani, ışıklı parlak bir dalı perdeyi yırtıp başını çıkarıp, Süreyya, ülker yıldızları o dalın bir salkımı gibi ve sair diğer yıldızlar o gizli hılkat ağacının, gizli görünmeyen yaratılış ağacının birer münevver, ışıklı, parlak meyvesi olarak işitenin hayali olan gözüne göstermekle medar-ı maişetlerinin, geçim kaynaklarının en mühimmi, en önemlisi hurma ağacı olan sahranişinlerin, sahrada çölde yaşayanların nazarında, gözünde ne kadar münasip, uygun, güzel, latif, hoş, şirin, tatlı, ulvi, yüce bir üslubu ifade olduğunu, anlatım tarzı, anlatım biçimi olduğunu zevkin varsa anlarsın. Mesela yine örnek olarak on dokuzuncu sözün ahirinde, sonunda ispat edildiği gibi وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا. Güneş de bir delildir onlara, döner gider yörüngesinde. Yasin suresi otuz sekizdeki tecri, döner gider, akar gider kelimesi şöyle bir üslubu aliye, yüce anlatım biçimine, tarzına pencere açar. Şöyle ki, tecri lafzıyla, tecri sözüyle, yani güneş döner tabiriyle, deyimiyle, kış ve yaz, gece ve gündüzün deveranındaki, arka arkaya gelmesindeki, birbirini takip etmesindeki muntazam, düzenli tasarrufat-ı kudret-i ilahiyeyi, Allah'ın sonsuz gücünün yaptığı ve yürüttüğü kutsal işleri ihtar ile hatırlatmakla, sani'in, sanatkarın, yaratıcının azametini, büyüklüğünü ifham eder, anlatır. Ve o mevsimlerin sayfalarında kalemi kudretin, Allah'ın kudret kaleminin, sonsuz gücünün yazdığı mektubat-ı samedaniye'ye, samet olan Allah'ın mektuplarına, eserlerine, varlıklara nazarı, bakışı çevirir. Halik-i Zülcelal'in, sonsuz yücelik ve büyüklük sahibi yaratıcının hikmetini, varlıkları yaratmadaki sayısız gaye ve faydalarını ilam eder, duyurur, bildirir. وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا. Güneşi de ışığı kendinden bir lamba yaptı. Nuh suresi on altıncı ayet. Yani lamba tabiriyle, deyimiyle şöyle bir üsluba, anlatım biçimine, tarza pencere açar ki, şu alem, içinde yaşadığımız varlıklar alemi bir saray ve içinde olan eşya, içinde olan şeyler, varlıklar ise insana ve zihayata, canlılara ihzar edilmiş, hazırlanmış müzeyyenat, süslemeler ve mat'umat, yiyecekler ve levazımat, gerekli şeyler, malzemeler olduğunu ve güneş dahi, güneş de musahhar, emir altında bir mumdar, bir ışık kaynağı olduğunu ihtar ile hatırlatmakla, sani'in, sanatkarın, yaratıcının haşmetini, büyüklük ve ihtişamını ve Halik'in, yaratıcının ihsanını, iyilik, yardım ve bağışlarını ifham ederek anlatarak tevhide, Allah'ın birliğine bir delil gösterir ki, müşriklerin, Allah'a ortak koşanların en mühim, en önemli, en parlak mabut zannettikleri, İbadet etmeye layık, kendisine kulluk edilmeye layık varlık zannettikleri güneş, musahhar, emir altında bir lamba, camit, cansız bir mahluktur, yaratıktır. Demek siraç, lamba, kandil tabirinde, deyiminde, Halik'in, yaratıcının azameti rububiyetindeki, Rabliğinin büyüklüğündeki rahmetini, sonsuz merhamet ve şefkatini ihtar eder, hatırlatır. Rahmetin, Allah'ın sonsuz rahmetinin, merhamet ve şefkatinin vüs'atindeki, genişliğindeki ihsanını, iyilik, yardım ve bağışlarını ifham eder, anlatır. Ve o ifhamda, o anlatmada saltanatının, egemenliğinin, kutsal hükümranlığının haşmetindeki, büyüklüğündeki, ihtişamındaki keremini, sonsuz cömertliğini ihsas eder, hissettirir. Ve bu ihsasta, bu hissettirmede vahdaniyeti, birliğini ilam eder, bildirir ve manen der, şu mesajı verir. Camit, cansız bir siracı musahhar, emir altındaki bir lamba, hiçbir cihette, hiçbir yönüyle ibadete layık olamaz. Kulluk edilmeye layık olamaz. Hem cereyanı tecri tabirinde, akar gider, döner gider deyiminde, gece gündüzün, kış ve yazın dönmelerindeki tasarrufat-ı muntazamayı acibeyi, Allah'ın şaşırtıcı, düzenli, kutsal iş ve uygulamalarını ihtar eder, hatırlatır ve o ihtarda, o hatırlatmada rububiyetinde, Rablığında, egemenliğinde münferit bir saniin, tek bir sanatkarın, yaratıcının azameti kudretini, sonsuz gücünün büyüklüğünü ifham eder, anlatır. Demek şems ve kamer, güneş ve ay noktalarından beşerin, insanın zihnini gece ve gündüz, kış ve yaz sayfalarına çevirir ve o sayfalarda, gece ve gündüz, kış ve yaz sayfalarında yazılan hadisatın, olayların satırlarına nazarı dikkati celbeder. Dikkat nazarını, dikkati çeker. Evet, Kur'an güneşten güneş için bahsetmiyor. Belki onu ışıklandıran zat için bahsediyor. Hem güneşin insana lüzumsuz olan, gereksiz olan mahiyetinden, yapısından, bileşenlerinden bahsetmiyor. Belki güneşin vazifesinden, görevinden bahsediyor ki, sanat-ı Rabbaniye'nin Rab olan Allah'ın sanatının intizamına, düzenine bir zemberek, harekete geçirici bir yay ve hilkat-i Rabbaniye'nin, Rabbani yaratılışın, Allah'a ait yaratmanın nizamına, sistemine, düzenine bir merkez. Hem nakkaş-ı ezeliğinin, zamanlar üstü nakışçının, süslemecinin gece gündüz ipleriyle dokuduğu eşyadaki, varlıklardaki sanat-ı Rabbaniye'nin, Allah'a ait sanatın insicamına, uyum, uyum ve düzenliliğine bir mekik vazifesini, görevini yapıyor. Daha sair kelimat-ı Kur'aniyeyi, daha diğer Kur'an kelimelerini bunlara kıyas edebilirsin, bunlarla karşılaştırabilirsin. Adeta sanki basit, me'luf, alışılmış birer kelimeyken, latif manaların, güzel, hoş, tatlı manaların definelerine, gizli hazinelerine birer anahtar vazifesini görüyor Kur'an kelimeleri. İşte ekseriyetle, çoğunlukla üslubu Kur'an'ın, Kur'an'ın anlatım biçiminin, tarzının geçen tarzlarda ulvi, yüce ve parlak olduğundandır ki, bazen bir bedevi Arap, çölde yaşayan eğitimsiz bir Arap, bir tek kelama, bir tek söze, kelimeye meftun olur, aşık olur. Müslüman olmadan secdeye giderdi. Bir bedevi, çölde yaşayan eğitimsiz bir Arap, fasda' bima tu'mar, artık sana emrolunanı başları çatlatırcasına anlat onlara. Hicr suresi doksan dördüncü ayetin kelamını işittiği anda secdeye gitti. Fasda' bima tu'mar sözünü işittiği anda secdeye gitti. Ona dediler, Müslüman mı oldun? Yok dedi. Ben şu kelamın, şu sözün belagatına, üstün ifade gücüne, büyüklüğüne secde ediyorum.